Elektrikler gitti. Son bir sayfa kaldı. Ha? Yumak dur, kımıldama. Karanlıkta bir yerlere çarparsın. Anne, baba, elektrikler neden gitti?
Aa, sigortaları kontrol ettim. Ama bir sorun yok.
Aa, dışarıda da ışık yok. Genel bir elektrik arızası oldu sanırım.
Ödevimi yapıyordum. Son bir sayfa kalmıştı.
Öyle mi? İstersen feneri al.
Çok iyi olur.
Tüh, pili bitti sanırım.
Ödevimi yapamayacağım.
Hem zaten geç oldu kızım. Bence uyusan iyi olur.
Haklısın anne. İyi geceler.
İyi geceler, tatlı rüyalar kızım. Neşe! Neşe!
Ne? Ay!
Kızım saat 9'a geliyor, geç kalacaksın.
Ne? Olamaz.
Neşe? Kızım iyi misin?
İyiyim anne. Saatim durmuş. Tüh. Alarmım çalmadığı için uyuyakalmışım.
Mutlu çoktan gitti okula. Hadi sen de hazırlan da ilk dersi kaçırma.
Tamam anne.
Gel.
Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Yerine geçebilirsin Neşe'cim. Neşe, ödevini yaptın mı?
Öğretmenim, elektrikler kesikti. Ödevimi bitiremedim.
Belki de ödevlerini akşama bırakmamalısın. Gündüz vakti yaparsan daha iyi olur, öyle değil mi?
Haklısınız öğretmenim.
Kimler yaptı ödevini?
Kimse yapmadı mı?
Öğretmenim, elektrikler kesilince ödevler de kaldı.
Anlaşıldı. O halde önce hep birlikte dünden kalan ödevlerimizi bitirelim.
Ha? Tüm dünyada elektrikler gitmiş.
Gel. Teneffüs zili. Aa Gülçin, ziller çalışmıyor mu? Hiçbir şey çalışmıyor öğretmenim. Bu yüzden teneffüs zilini ben çalıyorum.
Sanki bu durum seni çok mutlu etmiş gibi.
Yo, niye mutlu olayım ki? Tabletimi şarj edemiyorum sonuçta.
Zuzu, hadi bahçeye çıkalım.
Geliyorum.
Abla duydun mu? Tüm dünyada elektrikler kesikmiş.
Evet duydum.
Acaba şapalatlar mı yaptı?
Ay güvenlik sistemini geçseler de haberimiz olurdu.
En son ne zaman görüştün Mini ve Mani ile?
Dün sabah.
Belki haber vermek istemişlerdir ama verememişlerdir. Şapalatlar yine ay güvenlik sistemine sızmış olabilir mi?
Olabilir.
Zil çaldı. Teneffüs bitti.
Bu kadar yüksek sesle çalmana gerek yok Gülçin. Duyabiliyoruz.
Affedersin Zuzu.
Aa, hiçbir şey ama hiçbir şey çalışmıyor. Uçamıyorum bile.
Şapalatlar giderek güçleniyor. Tüm manyetizmamızı bozmuşlar.
Dünyaya ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Kim bilir neler oluyordur şimdi orada.
Okul bitti.
Yarın görüşürüz çocuklar.
Neşe, biraz tenis oynayalım mı?
Önce ödevlerimizi yapalım Zuzu. Sonra oynarız.
Ah tabii, ödevler. Az kalsın unutuyordum. Elektrikler de yok.
Sizce elektrikler niye kesildi?
Bilmiyorum. Tüm dünyada yokmuş elektrik.
Aa, trafik lambaları da çalışmıyor.
Neşe, sen ne düşünüyorsun?
Ben de bilmiyorum. Hava kararmadan eve gidip ödevlerimizi yapsak iyi olur.
Haklısın Neşe.
Abla, ne yapıyorsun?
Ödevimi yapıyorum Mutlu.
Tüm dünyada elektrikler gitmiş ve sen ödev mi yapıyorsun?
Evet Mutlu. Hava aydınlık. Defterimi görebiliyorum. Ödevimi yapabilirim.
Bence bu işin arkasında kesin şapalatlar var.
Bence de.
Ne duruyoruz abla? Hemen gidip onları bulalım.
Önce ödevimi bitirmem lazım.
Oho!
Az kaldı, merak etme. Mutlu, ne yapıyorsun?
Ödevini bitirmeni bekliyorum abla.
Biraz daha sessiz olabilir misin? Dikkatimi veremiyorum.
Ben burada sessizce beklerim abla. Sen hiç merak etme.
<laughs> Sonunda bitti.
Yaşasın!
Hadi bahçeye çıkalım.
Neşe, ben de sizi görmeye geliyordum.
Hala elektrikler yok.
Evet, yok. Buzdolapları çalışmıyor. İçindeki her şey bozulmaya başladı.
Tahmin ettiğim gibi madalyonum da çalışmıyor.
Ne yapacağız abla?
Bekleyeceğiz.
Neyi?
Şapalatların gelmesini.
Hey! Kaçın! Geliyorlar!
Şapalatlar mı geliyor?
Evet.
Gelsinler bakalım. Elektrik şapalatı, ağaç şapalatı hepsi gelmiş. Oyun oynamayı seviyorsun. Al bakalım. Evler yok oluyor. Demek ki bu tarafta bir boyut şapalatı var. Gitti. Boyut şapalatının içinde topu arayıp dursun şimdi.
Çok zekiceydi.
Elektrik şapalatını da o tarafa doğru çekmeliyiz.
Hey şapalatlar! Bakın şu tarafta biraz elektrik var.
Al bakalım. Gel de yakala beni. Bir elektrik şapalatı gitti. En azından burada bir şeyler yoluna girmiş olabilir. Hadi hadi hadi. Evet. Siz burada kalın. Ben birazdan gelirim.
Ah, az kalsın unutuyordum. Ben ödevlerimi bitirmemiştim.
Önce elektrik şapalatlarından başlayabilirim. Işın gücü. Çok fazla şapalat var. Nereye gidiyor bu şapalatlar? Demek ana elektrik şapalatına gidiyorsunuz. Işın gücü. Yakala!
Ha? Epey büyükmüş. Tek başına zor olacak.
Selam Neşe. Yardıma ihtiyacın var sanki.
Ben de tam nerede kaldı güçlü diyordum.
Oo, bu şapalat epey büyükmüş.
Yine de uyutamaz mısın?
Deneyeceğim. Şimdi uyku zamanı. Hadi bakalım. Uyku sana çok iyi gelecek koca şapalat. Hadi bakalım.
Uyudu.
Çok fazla şapalat var.
Neşe, Güçlü, iyi misiniz?
<laughs> Sonunda geldiniz.
Elektrik şapalatları ay güvenlik sisteminin manyetizmasını bozmuş. Tüm pembe teknolojimiz devre dışı kalmıştı. Neyse ki hallettik.
Dikkat edin. Işın gücü. Ha!
Bu sorunu hemen çözelim. Tüm şapalatlar gelin bakalım.
Sonunda her şey yoluna girdi.
Hep birlikte başardık.
Evet. Ödevlerinizi yapabildiniz mi çocuklar?
Evet. <laughs>